Ederim rakibi tuş, var elimde bir koz. Çekerim kalene şut, yerim galaktikos. Geçtim onca parkur, cepte para balya. Yakalamana zor, dream takım karma. Çatışırım müzik için davam. Bize bok atana bakın space bütün tayfa. Erkeklikten olup homie açar yeni sayfa. Onun bütün hayalleri gerçekleşir Mars'ta. Hızlı gedo sana göre değil inan. Boşa çaba bebelerin yeteneği kira. Dilim olur silah, eder akıl firar. Dertlerimin arasında bulmalıyım PR. Koş gep, cehennemde dans et. İçimdeki şeytanımı öldüremem affet. Kan kokuyor caddelerim, asımları alt et. Savaş istiyorsan gefa olur Aztek. İzmir'imden hızlı parça, sanki saat kulesinden tüm şehre ganja. Pas, şut, bizim ekip parça. Gözlerim ateş ediyor sanki bir tabanca. İzmir'imden hızlı parça, sanki saat kulesinden tüm şehre ganja. Pas, şut, bizim ekip parça. Gözlerim ateş ediyor sanki bir tabanca. Yolumuza dolu engel. Hayalime yakıyorum çakmak. Harcayamam vakitime, edemem ki lak lak. Aydınlık bu yarınıma koşuyorum up up. Brrrra.
Seni tanıyalım, hoş geldin.
Hoş bulduk. İsmim Çağlar, soyadım Başar. İzmir'den katılıyorum. 23 yaşıma yeni bastım. 23 yaşıma kadar kendi çabalarımla bir şeyleri başardığımı düşünüyorum. Daha fazlasını hak ettiğim için, düşündüğüm için buraya geldim. Yani olmazsa da kendi çabalarımla devam etmeye devam. Sıfır sıkıntı yani. Hiç bozukluk yok.
Adamsın. Adamsın. Adamsın.
Bırakmak yok. Aynen.
Adamsın. Big respect bro. Big respect. Üretmeye devam.
Devam aynen.
Sağlamsın. Adamsın.
Teşekkür ederim.
Seni tebrik ediyorum.
Every.